Çok rahatlatıyor, güzel yani. Güzel. Herkesin içmesini tercih ederim. Güzel bir şey ya. Arada bir içiyoruz. Kış aylarında çok güzel yani. Evet. İçimi de güzel. İnsanın boğazını rahatlatıyor yani. Bizim semtimizde de var, aynen içiyoruz devamlı yani. Haftada 3-4 sefer içiyorum ben. Evimizde de var, bazen içiyoruz yani.
Sahlep efendim, süt, sahlep, şeker, vanilya. Bu üçüyle çok güzel bir süt kaynayacak, karıştıracaksın tamamen. Süt kaynadıktan sonra sahlep, şekeri atıp karıştır, en sonunda vanilya. Çok güzel bir kışın içeceğimiz var. Çok güzel gelen misafirlerimiz, mesela turistlerimiz geliyor. Onların hepsi sahlebi bayılıyorlar. Yani biz diyor evde yapıp böyle olmuyor. Tabii biz artık ilmini aldık, şeyini aldık. Çok güzel yapıldı işimi ve severek de içiyorlar. Bu mideyi rahatlatır. Vücudun hararet verir. Çünkü soğuk içilir bu. Vücuda hararet verir. Sütten yapıldığı için çok faydalı. Süt de faydalı, sahlep de faydalı. Bunlar en güzel bir içeceğimiz. Melengiş kahvesi ve sahlebimiz. Kışın vazgeçilmezi. Bu talepleri çok güzel. Allah'ın keremine şükür. Yani satışlarımız çok iyi. Sahlebin bardağını 10 liraya veriyorum. He. Burada tabii herkes içsin. Bana müşteri devamlı lazım. Bir seferlik değil. Mesela bir sefer 15'e 20'ye verip de bir sefer geleceğine, ama devamlı gelsin. Sürümünden kazanıyoruz çok şükür. Vatandaşlar, hele üşüyenler zaten gel de şimdi burada bir şey sahlebi ver demiş gibi ateş gibi olup sevine sevine gidiyor. Buyurun, afiyet olsun. Bereket versin.